Kepçeyi kaldırıp sadece Bulgaristan'da mı gezirler sanıyorsun? Oo. Aa. Ne biçim yolmuş lan? Yürü be! Ana! Pek fazla yürüyemeyeceğiz. Aa. Yani böyle bir şey buldum. Bak şimdi karartmak gideceğim. Karart diyorum ha. Oğlum. Bildiğin gibi. Nasıl kürek çıkmıyor kendime göre. Şu bisiklet yolunda durum biraz daha iyi. Daha akşam arttı onları. Şu arabaya ondan yolu açtım ne. Heh, ne güzel oldu. Arabanın yanında artık hemen. Hatta arabayı yakayım. on on beş dakika. Şurasını da açtım bak gördün mü? Bir de arabayı yakayım şimdi. Biraz ısınsın. Soğukta çalışmayı çok seviyorum. Soğukta çalışmayı çok seviyorum da ellem dondu. Orada komşu da arttırıyor orada bir şeyini. Bu arada nesmen ha? Bu ara bazı yerleri yokmuş, bazı yerleri açık. Arabaya ulaşabildik. Sağlam doldurmuş ya. Bismillah. Bakalım. Araba yakacak mı? Ellem dondu. Vallahi dondu. İki kere ısıtalım. Zor da olsa yaktı. Hep ben açtım bu yolu bak gördün mü? Şura arabamın yanına da açtım. Çalışacağız biz aga. Bize kürek verin bunu. Oğlum bak şuna. Ucu bucağı yok küren, sadece şu basma yerleri var. Hep de benim arabayı doldurmuş baksana. Şu birinci benim arabam. Arabamı temizledim gördün mü? Hoppa. Dur. Şunca azını temizledim. <clears throat> Çok güzel be. Çok güzel de ayakkabım ıslandı.
Audi'ler kar tutmuyor arkadaşlar. Bu aradan hepinize söyleyeyim. Kendinize Audi alın. Yollar hiç açık değil. Hiç hiç. Ha. Açmazlarsa yarın iş yok. Ben de tabii durup gelen geçen arabalar sana gösteriyorum. Gel toplanalım içeri. Son yedi yılın en yoğun kar yağışı. Niye son yedi yılın? sekizinci yıl yağdımdı. Bilmiyorum ama yedi yıldır bu orayım ben. Ayakkabım dondu, vallahi dondu. Böyle havada sıcacık çay yapacaksın kendine. Oturacaksın radyatörün başına, dışarısını izleyeceksin. Dışarı ne işin var ama manyak herif. Yolları açtım işte, görmedin. Su gibi oldu. Ayakkabım dondu dondu. Bir kahve yapayım kendime içeyim. Ha, dayı. Bassana gazı. Basacağım da kayacağım diye korkma tabii. Korkacaksın tabii. Yola böylese hiç açmazlarsa gitmem abicim. Vallahi gitmem, deli misin nesin? Merkel'e da yirmi otuz euro. Daha az vergi gelir. Çapancıya çupancıya yedirdiz paraları, korona deriz, bilmem ne deriz, yollar temizleme. Duzunuz buzunuz aracınız kalmadı. Yürü be. Neyse arkadaşlar, size hoşça kalın diyorum.